Ben Suat, Cezayirliyim. Hayırlı bayramlar.
Merhaba, ben Nada. Ben de Cezayirliyim. Bütün Türkiye'yi ve İslam ümmetini hayırlı bayramlar dilerim ve teşekkür ederim.
Merhaba, ben Sadiye Elgati, Faslıyım. İyi bayramlar, Eid Mübarek Said ve kul am ve entum bihayr.
Selamun Aleyküm, ben Vesen Iraklıyım. Hem bayramda hem de her zaman ihtiyacımız olduğu destekleyen başta il müdürümüz Arif Azsoy ve yurt müdürümüz Hacer Albayrak teşekkürümüzü sunuyoruz. Bayramınız mübarek olsun.
Merhaba, benim adım Arya, ben Endonezyalıyım. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Merhaba, ben Fadia Muksen, Endonezyalıyım. Bayramınız mübarek olsun.
Merhaba, benim adım Cansaya, ben Kazakistanlıyım. Bu bayramda bizi yalnız bırakmayıp kahvaltı yapan, kahvaltıya davet eden tüm yurt çalışanlarımıza teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar, nice mutlu, sağlıklı bayramlara.
Merhaba, ben Maral, Türkmenistanlıyım. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bütün yurdumuza çok teşekkürler sunuyorum.
Merhaba, ben Bara, Filistinliyim. Herkese hayırlı bayramlar. Kul am ve entum bihayr, Eid Said.
Merhaba, ben Nur Patricia, Malezyalıyım. Bayramımız mübarek olsun.
Merhaba, ben Nusaybe, Yemenliyim. Hayırlı bayramlar ve teşekkür ederim.
Merhaba, ben Jale, Azerbaycanlıyım. Kardeş ülkede bayram sabahını kendim gibi misafir öğrencilerle, hocalarla ve K Y K işçileriyle karşılamak çok güzel. Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Esselamu Aleyküm, benim adım Eliza, Kırgızistanlıyım. Bu bayram, Kurban Bayramı mübarek bayramı. Herkesin bayramı kutlu olsun. Sakarya'da...
Merhaba, benim adım Monika, Hindistanlıyım. Herkesin bayram kutlu olsun.